Belper'le alakalı sözleşme, biz bugüne kadar işçilerimizi ezdirmedik, enflasyona ezdirmedik. Yani o zamanlar tabii enflasyonun %70, %60'larda çıktığı dönemlerde biz %101, %110'lara varan zamlar yaptık. Bu dönemde arkadaşlar sözleşmeyle alakalı çalışmalara başladılar. Biz yine enflasyonu ezdirmeyeceğimizi buradan söylüyoruz. Ama tabii siz biraz daha rahat hareket ediyorsunuz. Muhalefet olarak istemek sizin hakkınız. Ama onu verebilecek miyiz? Onun hesabını yapmak da bizim mükellefiyetimizde. 220-230 milyon bir gelirimiz var. Sabit bir gelirimiz var. 120 milyon personel maaşımız var. 50-60 milyon civarında SGK vergi var. 170-180 milyon sadece aylık personelimiz var. Geriye 35-40 milyon aylık elektrik faturamız geliyor. Onun dışında bir kürek asfalt serme şansımız var mı? Yok. İşte kaynak üretiyoruz, arsa üretiyoruz, arsayı satıyoruz. Onu hizmete döndürüyoruz. Yani o arsalar satıldı, arsalar hizmete gitti. Ama maddi anlamda sadece Elazığ Belediyesi değil, Türkiye'deki tüm belediyeler artık kendi yağıyla kavrulma zorunluluğu bu dönemde var. Bizler çok şükür bugüne kadar personelimizin maaşını geciktirmeden ödedik. Hizmetimizde aksama olmadı. Bu dönemde inşallah hem mali bilançoyu iyi yönetme noktasında borçlanıyoruz, kredi çekiyoruz. Bunları yapacağız. Getiriyoruz mecliste sizin huzurunuzda oylarınıza sunuyoruz. Yaptık, yapacağız. Bundan sonraki dönemlerde yine gelecek. Arsa noktasında biz yaklaşık 1 milyon metrekare civarında belki arsa satışı gerçekleştirmişiz ama satmış olduğumuz arsaların 1,5 milyon civarında biz bedelsiz kazandırmışız şehrimize. Bu anlamda daha fazla arsa üretme noktasında çalışmalarımızı sürdüreceğiz.